Yavrum, sadece dersine çalış, ben senden hiçbir şey istemiyorum diyoruz. Ben istiyorum. Sadece ders bana yetmez. Ben kirli çoraplarını kirli sepetine atmasını istiyorum. Yemeğini yediği tabağı bulaşık makinesine kapatmasını istiyorum. Asansörde gördüğü kişiyi tanısın tanımasın merhaba demesini, iyi günler demesini istiyorum. Sadece dersinde başarılı olması bana yetmez. Çünkü akademik başarı hayattaki başarıyı asla ve asla getirmez. O yüzden lütfen ben çocuğumun elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyorum diye böbürlenmeyin. Siz çocuğunuzun elini sıcak sudan soğuk suya sokmadığınızda hayat o çocuğun ellerini ya donduracak ya da yakacak. Lütfen fırsat verin. Onlar birazcık zorluk yaşasınlar. Fırsat verin, potansiyellerini ortaya koysunlar. Fırsat verin, gelişsinler. Bizlerin temel hedefi kendi kendine yetebilen, şöyle dimdik ayakta durabilen, her işini kendi kendine yapma yetisine sahip çocuklar yetiştirmek olmalı.